Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün elimde özellikle Toy Story film serisinden hatırladığınız Buzz Işık Yılı'nın devasa bir figürü var. Bununla ilgili küçük bir anket açmıştım aslında topluluk kısmında. Oradan almamı, çoğunuz almamı istediğiniz için aldım. Ki istemeseniz de büyük ihtimalle alacaktım. Çünkü <laughs> görür görmez vuruldum kendisine. Ee, Buzz Işık Yılı'nın bayağı yirmi beş santime yakın bir figürü sanırım. Boyutları herhangi bir yerinde yazmıyor. Ama gördüğünüz gibi bayağı büyük. Bu Toy Story film serisindeki Buzz Işık Yılı değil. Oradaki daha küçük böyle oyuncağa benzerdi. Bu animasyon filmindeki Buzz Işık Yılı. Zaten kostümü falan biraz farklı gördüğünüz gibi. Yani gerçekten ben bunu görür görmez etkilendim. Bir tane daha Buzz Işık Yılı vardı. O orijinal kostümündeydi. Yani herkesin bildiği o ilk kostümündeydi. Ama çok daha pahalıydı fiyatı. Ses falan çıkartıyordu. Yani bunu daha çok beğendim açıkçası. Biraz da aksesuarlarından dolayı. O yüzden bunu aldım. Şimdi paketi açıp inceleyeceğiz. Yani ben kendisi için çok heyecanlıyım. Uzun zamandır elimde böyle büyük bir oyuncak tutmamıştım. Özellikle şu Hot Wheels'lardan, Cars'lardan sonra böyle büyük bir figür olması benim gerçekten çok hoşuma gitti. Beni gerçekten heyecanlandırıyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şu ana kadar açtığımız en büyük figür buradaki Grogu'ydu. Şu yeşil kafalı olan. Onun da videosunu yukarıdan sağdan soldan bir yerden izleyebilirsiniz. O da çok güzel mesela. O da Mattel üretimiydi. Bu da Mattel üretimi. Zaten hemen hemen aldığım oyuncakların tamamı ya Mattel üretimi ya Lego. Bu kadar. Gördüğünüz gibi bayağı şık duruyor kendisi. Bacakları falan değişebiliyor gibi gözüküyor buradan. Hadi bunun kutusunu açmaya geçelim ve inceleyelim. Evet, şöyle masaya yatırdık kendisini yine. Bayağı büyük gördüğünüz gibi. Diğerleri mesela şu kadar şu kadar kalıyordu sağda solda. Bu maşallah kocaman bir kutu. Kutusunu atmayı düşünmüyorum. Eğer yani bunu uygun, sergileyecek uygun bir yer bulamazsam kutusuyla beraber sergilemeyi düşünüyorum. Çünkü bu şekilde çok güzel görünüyor. Kutusu da gerçekten güzel. Şurada Buzz Işık Yılı'nın animasyondaki suratını görüyorsunuz. O tombul yanaklar, kocaman çene. Şurada Buzz Lightyear yazıyor yine farklı dillerde. Şurada da tam hali var. Aksesuarları üstüne takılmış hali. Özellikle ben kaskını takmayı çok istiyorum. Kutuyu şöyle bir sağdan soldan birazcık inceleyelim ama biraz zor olacak. Şöyle büyük bir Buzz Lightyear suratı var <laughs> yine bu tarafında görüyorsunuz. Şurada güzel böyle konuşuyormuş gibi bir şey yapılmış. Aynı şekilde burada da kılıcı var. Şöyle arkasında da bu hali, yani kutudan çıkan hali ve dönüştürülmüş, değiştirilmiş aksesuarların takılmış hali var. Bakalım nasıl bir şey olacak. Çok merak ediyorum. Bu, açıkçası bunun için bayağı da heyecanlıyım. Çünkü Buzz Işık Yılı benim özellikle Toy Story'den beri en sevdiğim animasyon karakterlerinden bir tanesiydi. Şimdi şöyle kutusunu yandan açıyorum. Ve kendisini yavaşça dışarı alıyorum. Wow. Kutu tasarımı inanılmaz güzel. Gördüğünüz gibi böyle arkasında bir tane daha karton var. Evet, şu an karar verdim. Ben bunu kesinlikle kutusuyla beraber saklayacağım. Şöyle de içinde koruyucu plastiği var. Şu kutu tasarımını da alalım, zarar görmesin. Şöyle mesela onu bir göstereyim. Sanki ışık hızına geçiyormuş efekti yapılmış kutuda. Çok güzel. Yani gerçekten bayıldım. Evet.
Buzz ışık yılı. Yani böyle bir oyuncak kokusu var ama böyle o adi plastik kokusu yok. Yani aynı Yoda'da, pardon Yoda'da diyorum, Grogu'da olduğu gibi. O bunun plastik kokusuna gerçekten bayılıyorum. Şöyle kendisini yavaşça ve nazikçe dışarı alacağım. Ama bantlı mı? Sanıyorum bantlı bir yerlerinde. Bakayım. <laughs> Bir kalkıp kendi kendine konuşsa ya. <laughs> Aynı filmdeki gibi.
A few moments later.
Tamam, evet, şöyle üzerinde bir şerit varmış, onu görmemiştim şu beyazlıktan. Onu kestim geldim. Artık kendisi tamamen özgür kalabilir. Wow. <laughs> Gerçekten müthiş. Kafasının hareket ettiğini bilmiyordum mesela. Kafası hareket ediyormuş. <laughs> Şunun suratına bakın gerçekten. Önce aksesuarlarına geçmeden önce şöyle kendisini bir incelemek istiyorum. Yavaş yavaş. Şunu kenara aldım. Buzz ışık yılı. Bu zırh da çıkıyor galiba. Evet, çıkıyor. Müthiş. Bu da çıkıyormuş. Gerçekten müthiş. Bayağı kaç parça aksesuarı var? yedi parça mı aksesuarı var? Evet, yedi parça aksesuarı var. iki botu, bir kemeri, bir zırhı, bir kılıcı, bir de kaskı ve kolluğu var. Ya şunun suratına bakın, inanılmaz güzel ya. Animasyon filminden biraz önce çıkmıştı, buraya gelmiş gibi. Ben bunun gece açıkçası hareket etmesini <laughs> bekliyorum. Kalkıp da Toy Story'deki gibi diğer oyuncaklarla konuşmazsa kalbim kırılır. <laughs> Şurada bir Lightyear yazıyor. on beş yazıyor üstünde yine. Şurada logosu, amblemi var. Bu zırh bunun üzerinden nasıl çıkıyor tam olarak bilmiyorum ama deneyeceğiz şimdi, biraz sonra çıkartacağız. Şurada Made in China falan yazıyor. Biraz sonra çıkartacağız orasını. Göreceğiz. Kollar şöyle bütün eklemleri hareket ediyor. Eller hareket ediyor. Parmak detaylarını görüyorsunuz. Bayağı güzel. Kollar şu şekilde hareket etmesi çok güzel. Aynı zamanda dönüyor da. İki kol da aynı şekilde. Yani bunu istediğiniz gibi pozlayabilirsiniz. Aynı zamanda kafa da böyle hem yukarı hem aşağı hareket ediyor. Hem de şöyle dönüyor bayağı bildiğiniz. Kocaman çeneli tam bir buzz ışık yılı ya. Şu çeneye bakın. Şu tombik yanaklara bir bak. Gerçekten çok güzel. Şurada çenesinde küçük bir gamzesi var gördüğünüz gibi. Masmavi de gözleri var. Çipil çipil bakıyor. Aynı şekilde bacak eklemleri de şöyle hareket ediyor. Gördüğünüz gibi ayaklar da dönüyor. Ama ayaklar mesela şu aşağı doğru hareketi yok. Bakalım bunlar nasıl değişiyor onu da göreceğiz biraz sonra. Değiştireceğiz teker teker üstünü. Ben bunu çünkü tam aksesuarlı halini görmek istiyorum. Görmezsem bu gece uyuyamam. <laughs> Evet, Buzz ışık yılını şöyle kenara alalım. Gördüğünüz gibi gerçekten müthiş. Verdiğim paraya sonuna kadar değen bir figür. Öncelikle vay, inanılmaz. Ha, bunlar çok güzel. Botlarına bakalım dedim. Ve botları böyle geçirebileceğiniz tarzda lastik yumuşak yapıdaymış. Şurada left right yazıyor. Şuralarında L harfi var. Diğerinde de R harfi var. Gördüğünüz gibi şöyle yakından biraz daha göstermeye çalışayım. Bunlar kolay bir şekilde geçirilip çıkartılabilir. Çok güzel.
Şu küçük çocuk gibi bunları ters giydirsem ya bunu. <laughs> Şöyle kenara alalım. Gelelim kemeri. Kemer şöyle çıt çıtlı bir yapısı var. Kemeri görüyorsunuz. Detayları var işte burada, çantaları falan, kemer tokası falan çok güzel yapılmış. Filmdekiyle birebir uyumlu. Bu kadar aksesuarlı olmasını beklemiyordum açıkçası. Kemer de çok güzel. Bir sonrakine geçelim. Şöyle şöyle çıkarmakta zorlandım. Güzel bir kılıcı var. Şöyle gördüğünüz gibi şeffaf mavi bir ucu var. Aynı ışın kılıcına benziyor Star Wars'taki gibi. Şurada bir tetik kısmı var. Sanıyorum bu açılıp kapanıyor. Ben daha filmini tam olarak izleyemedim. Figürden sonra <laughs> izleyeceğim. Genelde böyle oluyor zaten. Ben figürlerini alıyorum bir şeyleri, sonra detaylarına bakmaya başlıyorum. Kutudan çıktığı için biraz böyle hafif bir eğrilik var şurasında. Yani ben onu şöyle şöyle yapa yapa düzeltirim. Genelde plastik oyuncaklarda bu olur. Şurada küçük bir noktası var. Çalıştığını gösteren ışığı muhtemelen. Ya son derece güzel. Burnunu tutacak. Biraz sonra tutturacağız eline. Geçelim bir sonrakine. Telsiz kolluğu. Bunu zaten şeyden, Toy Story'den de hatırlarsınız. Orada da böyle koluna bakarak konuşuyordu.
Buzz ışık yılı seyir defteri, yıldız tarihi dört sıfır yedi iki. Gemim on ikinci bölgeye giderken yolda bozuldu. Garip bir gezegene iniş yaptım.
Sanki bir görev için oraya gelmiş gibiydi. Asla oyuncak olduğunu kabul etmiyordu. Senin kabul etmene gerek yok. Sen zaten oyuncak değilsin. <laughs> Sen bir animasyon filminin karakterisin. Gelelim. Benim bunu tercih etmemin en büyük sebebi ne? Şu cam kaskı. Yani görüyorsunuz inanılmaz güzel. Bu figürü tercih etmemdeki en büyük sebep buydu. Bu kaskın buna tam oturuyor olması ve kafasına takılıyor olması. Şöyle şeffaf tam bir astronot gibi görünecek bunu taktığımız zaman. Şurada bir mikrofon detayı var. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Çok güzel. Hadi tüm aksesuarları takalım bakalım nasıl bir şeye benzeyecek. Çok merak ediyorum. <laughs> Biraz yamuk oldu. Bir dakika şunu çıkarayım, bir daha takacağım. Takmakta biraz zorlandım çünkü çözene kadar. Şöyle kafasını düzeltelim. Ben dışarı doğru gelecek sanıyorum ama meğersem kaskı içine oturtuyormuşuz bunu. Şu şekilde zırhını açmışım. Kaskını tekrar çıkarttım. Ulan. <laughs> Fail fail. Zırhını şöyle tutuyorum ve hafifçe bastırıyorum. İç kısmına girecek şekilde ve oturdu. Oturdu mu? Oturdu, evet. Ya şu güzelliğe bakın ya. Of, inanılmaz güzel. Yani bunu aldığım için şu an aşırı mutluyum. Kafa çok güzel oldu ya. Şöyle kolluğunu takalım. Ben zaten bu kaskı görür görmez bunu almaya karar vermiştim zaten çoktan. Sonra işte böyle bir kendimi şey yapmak için, hani takipçilerim de istiyor demek için <laughs> size bir anket açtım. Ki siz de benimle aynı şeyleri düşünüyormuşsunuz zaten. Kolluğunu şöyle taktık. Şöyle konuşuyordu. Hatırlarsınız. Biraz sonra pozlayacağım. Şimdilik dursun. Gelelim kemerini takalım. Kemer tokasını açalım. Vay vay. <laughs> Ya ben uzun zaman olmuş böyle detaylı figürler incelemeyeli, almayalı. Şu an aşırı mutlu hissediyorum kendimi. Biraz da acemiliğim bu yüzden. Çok uzun zamandır böyle şeyler yapmıyorduk. Hep Hot Wheels falan açıyorduk zaten videolardan biliyorsunuz. Şöyle kemerini oturttum. Tam yerine oturtalım. Hı. Okey. Ya şu, <laughs> şu astronot havası beni şu an bitiriyor. Evet, ayakkabılara gelelim. Zaten bunlar çok kolay oturuyor gördüğünüz gibi. Tam bunun için tasarlandıkları için son derece güzel. Şöyle biraz daha kameraya yakın. Aynen. <laughs> Ya bunu şimdi ben bu haliyle de sergilemek isteyebilirim. Bu kılıcı hangi elle tutuyordu bu? Bu elle tutuyordu. Evet. Ben şimdi buna doyana kadar bu haliyle bunu görmek isterim mutlaka. Şöyle görüyorsunuz kılıç, kafa, kostüm. İnanılmaz güzel oldu. Biraz daha geniş açıda göstermeye çalışayım tam haliyle görmeniz için. Zaten bunun şimdi ayaktaki yakın çekimlerini falan da ben mutlaka videonun kenarlarına koyarım ki siz de detaylı bir şekilde inceleyebilin. Bunu almak isteyen varsa ben kaçırmasın derim. Buzz Işık Yılı'nı seviyorsanız bu figür gerçekten inanılmaz güzel. Şöyle kollar açılabiliyor, bacaklar da açılabiliyor aynı şekilde. Hadi bakalım. bir iki, bir iki. <laughs> Şöyle kollarını kapatalım. Kılıcı falan çok güzel ya. İnanılmaz güzel. Oturabiliyor bu arada. İstersen şöyle masa kenarına oturtabilirsiniz. Ya da bir rafa oturtabilirsiniz sizi izleyecek şekilde mesela. Ya da mesela şu an aklıma geldi. Bilgisayar kasanızın üzerine falan oturtabilirsiniz bunu. Son derece güzel bir sergi oluşturacağını düşünüyorum. Kendi, kendi kendine bile yeterli birçok açıdan. Ya uzay mekiği falan da var ama o kadar bu kadar güzel gözükmüyordu onlar mesela. Onları da almayı isterdim. Ama bu Buzz Işık Yılı gerçekten müthiş gözüküyor. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi ben ne yapacağım? Bunun bütün aksesuarlarını sökeceğim. Aynen kutuya geri koyacağım. Çünkü bunun hiçbir şekilde zarar görmesini istemiyorum. Belki şöyle birkaç poz alırız şimdi videoda. Aralara zaten koyarım onları. Siz de bunun replikleriyle beraber onu izlersiniz diye düşünüyorum. Bunun en meşhur repliği neydi? Sonsuzluk ve ötesi.
Sonsuzluk ve ötesi.
<laughs> Sonra uçuyordu böyle. <laughs> Toy Story'de hatırlarsanız oyuncak hikayesinde. Ya Buzz Işık Yılı gerçekten müthiş yapılmış. Arka detaylarını falan da görüyorsunuz. Şöyle dikişlerine kadar detaylandırılmış. Şurada Made in China Mattel falan yazıyor alt kısmında zırhın. Zaten şimdi hepsini çıkartacağım. Son halinde bir kere göstereceğim size. Hadi bunları sökelim. Ben şimdi bunu böyle sergilemek istiyorum ama video için yine sökeceğim. Sonra bakacağım nereye koyacağımı. Buna özel bir alan yapmam lazım. Şöyle bilekliğini alayım. Sırasıyla botlarını çıkartayım. Botların böyle olmasını beklemiyordum. Mesela ben bacakları komple çıkıyor sanıyordum. Bu daha güzel olmuş. Daha kullanışlı bence. Gerçek ayakkabı gibi hemen ayağına geçirebiliyorsunuz. Kılıcını alalım.
Kaskını alalım. Kaskı benim için çok önemli. Şunun güzelliğine bakın. Şu detaylara bakın ya, inanılmaz. Ve zırhı, zırhı şöyle iki parça halinde çıkıyormuş. Az önce kaskı takarken çıkartmayı gördüm. Biraz da sert çıkarttım. Şöyle zırh iki parçaya ayrılıyor. Ve tamamen saf bir buzz ışık yılı. Pardon, kemeri kalmış, onu da alalım. Evet, tulumlu bir buzz ışık yılı. Biraz önce görevden gelmiş. <laughs> Turuncu bir tulum var. Şurada Lightyear yazıyor mesela zırhında, onu göremiyorduk. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Lightyear yazıyor. Güzel bakışları var. Şöyle yakası açık. İçinde tişört detayı yapılmış. Renklendirilmiş yani. Saçlara bakın. Şu saçlar havalılığına bakın. <laughs> Yani animasyon filmlerini sevenler için bu figür bence kaçmaz. Kaçmamalı da. Belki ses çıkaranını da almak istersiniz. Şöyle yine altını, arkasını bir göstereyim. Şurada Disney Pixar yazıyor gördüğünüz gibi. Mattel yazıyor. Yani çok güzel. Cep detayları falan yapılmış. Bayıldım ya ben kendisine. Eller meller dönüyor. İstediğiniz gibi pozlayabilirsiniz. Bu çok iyi bir seçenek. Yani bu tarz eklemli oyuncaklar çok güzel raflarda sergilenebiliyor pozlandığı zaman. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben kendisini severek inceledim. Severek de sergileyeceğim. Şöyle aksesuarlarının yanına koyalım. Zırhı, bilekliği, kaskı, çizmeleri, kemeri ve kılıcı. Yani böyle bir oyuncağa sahip olmak gerçekten herkesin isteyebileceği bir şey. Şöyle kendisini biraz daha yukarı alayım. Net bir şekilde görün. Ben kendisini gerçekten çok beğendim. Umarım siz de severek izlemişsinizdir. Buzz Işık Yılı hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olarak ve bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Daha fazla figür videosu istiyorsanız beğeni sayısı çok önemli benim için. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.